Merhaba arkadaşlar.
Hep
Bugün sizlerle beraber tung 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 sahur oyununu oynuyoruz.
tamam.
Birinci bölüm. Ay pardon.
İyi vurdu. Aferin.
Evet.
Arkadaşlar bunu ben abi öğrettim.
Bu arada arkadaşlar bu oyun popüler oldu. O yüzden ben de videosunu videosunu çekeyim dedim.
Ev filmi. Oyunuma oyununu hiç görmedim abi sen. Filmlerini gördüm.
Ee, başlayalım. İşte. Nereden başlayacağım?
Dur. Geriye tıkla. Arkadaşlar tun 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 kabul oynuyoruz. Yanımda ben varım.
Evet, aha başladık. Aha oyuncağı burada.
Al oyun. Gerçek yüzünü göstersene. Ben gördüm gerçek yüzünü.
Ana ne oldu?
Aldık.
Aa, tamam tamam tung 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 sahurun oyuncaklarından bulacağız.
Bunlardan bulacağım. Ama ben şimdi kovalayayım ya. Lan almadım.
Ay tung tung tung.
Tun tun kabul. Tun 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 tun.
Ana tung tung sahur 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 geliyor.
<laughs>
Sahur zamanında değiliz tung tung tung.
Bunun tipini gör.
Sese bakın.
İsmini söyle, kendi ismini.
Aynen.
At bir. Abi gitme gitme. Gördün mü?
Dur dur.
Bunlar neydi?
Tung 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 tung. Sahur. Ya oğlum ne?
Aa!
Her yerden çıkıyor lan bu.
Ha, abi bu yalı kız kaptı galiba değil mi?
Çünkü her yerden çıkıyor.
Arkana bak, geleyim mi?
Sesi geliyor. Demek ki ne geliyor?
Abi sesi.
Anam. Ay o neydi? Ödüm koptu yemin ederim.
İki kalbimiz kaldı. İki kalbimiz var.
Nasıl yakaladı?
Kalbimiz var.
Bir saniye, aynen kalbimiz var. Bir saniye, bizi nasıl yakaladı öyle ya? Ödüm koptu.
Abi ne lan bunun ismi ne? Ana tun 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 kavur geliyor.
Sahur gelme. Sahur zamanında değiliz çünkü.
Abi o bir yerim gidecek bize edebilir. Aa bak on zekalı.
Sesi geliyor hala.
Ev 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 diyeyim ben, mantığım benim.
Ananı.
Benim mantığım ev.
Bence evin kapısı açılmaz.
Abi kandırmıyor. Bir dakika, bu zekalı galiba. Değil mi?
Ne bileyim abi ben. Ha, şurada da bir tane oyuncak var.
Hmm, sesi de korku.
Aa, sopa.
Onun kafasına bırak hadi.
Kafasına. Sesi geliyor. Vur vur. Abi vur abi vur abi.
Bak burada silah var. Kafasına fırlatacak. Tık abi. Bir kanı kaldı söyleyeyim. Oyunu bir de ben oynayayım.
Oğlum acayip korkunçmuş.
<laughs> Güzel mi ama oyun?
Hı hı.
Tun tun kavun mu?
Ay yerim koptu anne.
Daha iyi. Benim korkum benim korkum.
Kapıyı kapat.
Suyumuz sana gelsin. Hareket
Bir tane daha buldum.
Abi tun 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 tun.
Tung tung geliyor.
Nerede keknak mı? Çok kek, çok garip.
Dur dur.
Keknak. Oha.
İhihi. Dur dur.
Abi kekne bakın çok güzel.
Vurdum ona. Tung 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 diyor. Abi ben ne diyeyim başka?
Atla.
Yok. Onda hızımız artsın. Bu ne?
Kapıyı aç aç aç. Kapıyı bırakmayı
Ya açılmaz bence ya.
Adam karak ilgili ilgiler için.
Ama açılmaz ya.
Ya haklı sen diyeceksin.
Tung tung sesleri geliyor.
Tuk tuk mu?
Vallahi geliyor.
Bunu almaya zamanın var mı?
Alamadım.
Bak bir arkanda mı? Hani?
Allah. Gördün mü?
Tum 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 ne gelir?
Sopa bulmam lazım acil.
Helikopter helikopter. Arkana bak. Tum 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 kavur.
Hadi beş tane daha bulacağız.
Kavur geliyor mu abi? Kavur zamanı. Penaltı eliyle dokundu. Kara kedi eliyle dokundu.
Söyle. Tung tung sesleri geliyor.
Çok mu yakın?
Duydun mu?
Aha, arkana bak bir. Ne kadar? Belki arkadaydı. Ay ondan kalmattım var. Tum tum kavur nerede ki? Dikkat bir. Yakından dinlemeli.
Dur hele. Hı, sesi gelmiyor.
Tum tum kavur. Ah kavur zamanı nerede?
Aha. Git lan.
Oo, geri alaydım ben onu alırdım.
Aa, alınmıyor. Yenisini bulmamız lazım.
<gasps> Ah kokak. Oh. Abi tum tum kavurun üstüne gitmiyor değil mi? Yola gitmedik.
Ara sokakları hiç sevmiyorum.
Ne? Abi başka bölümlere gidelim mi? Ay bunun başka oyunları kekek mi?
Uy,
Ay ay.
uy, uy.
Abi abi.
Ay.
Abi kekek. Oy.
Abi, abi kurbanın olayım abi. Abi ne olur abi. Ay amanı. Ay, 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 ay.
Ay ay.
Ay. Ay.
Bu ne? Bu nasıl oyun böyle?
Abi video açayım benim.
Açtım açtım.
Arkadaşlar bunun başka bölümleri gel. Ay.
Arkadaşlar çok korkunç bu tok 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 sahur sahur mısır sahur sahur vaktinde de değiliz abi. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Oğlum orada var ya, o sopayı alabilsem heyecan yaptım orada.
Aa abi alev ben.
Mode bir. Dur hele mode biri deneyeceğim bir de. Oğlum bu arada görüntüsü de şey ya. Görüntüsü de korkunç ya. Ondan da korkuyorum ben.
Arkadaşlar bunun başka şeyleri gelsin mi? Başka uygulamaları gelsin mi? Tung Tung Sahur'un.
Dur bu sefer yapacağız haydi.
Kapı elinde kalması mantıklı. Ama zekası da var arkadaşlar. Değil mi?
Hı hı.
Kapıyı açıyorum. O Granny gibi değil değil mi?
Aha.
Tun tun savur. Ay gerçekten göstereyim.
Ana, ay! Ama nasıl olmadı?
Ay. Sopa. Yok tun tun savur.
Ay. Ay o neydi lan?
Çok korkuyor. Ama çok korkuyor.
Korkunç ya.
Bunun başka oyun oyunlarını oynayak mı?
Tamam ha, geliyoruz anne. Abi alsana.
Abi. Leti leti leti.
Ya o sopayı fırlatıyor. Lan. Yakaladı.
Kim yapalım?
Oha.
Öyle abi. Gerçek yüzünü göster arkadaşlar onu. Ne? Tun tun sabır. Arkadaşlar bunun başka oyunları gelsin mi?
Kapıyı kapat.
Ne? Abi oyun bu kadar heyecanlıysa abim
Ama orada bunu neden? Aa, bu ne? Ha, anladım.
ne?
Tonk tonk geliyor. Ay.
Tun tun
Bunu ne yapacağız biliyor musun? Ateşe fırlatacağız galiba.
fırlat.
Ya abi. Yakalandık. Oğlum yüzüne bakın şunun.
Arkadaşlar bunun başka şey gelsin abi.
Neyse dur. Devam edelim. Dur hele. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Yemek yemeye gittim. Geldim geri. Yanlış anlama. Başlıyoruz. Hazırsanız. Tung tung sahur sahur. Level bir. <coughs> Sopayı al. Tung tung. Sahur sahur. Bir tane bulduk.
Ana! Ay. Arkamdaymış lan. Arkamdaymış tamam. Görmedim ha. Hadi gel lan. Alperen geldi.
Abi sana daha iyi haberler var.
Efendim.
Haberler.
Tung tung tung.
Daha iyi oynuyorum.
Oha, bir saniye, nasıl nasıl işlemedi? Ortasından geçti tam da.
Ne?
Tam da ortasından geçti.
Ortasında mı? Bak abi.
Bazı
Bak köpek balığının oyunda var.
yakalandım abi. Aa, bıraktı peşimi.
Aha bunu ne yapıyordun?
Mod biri oynuyor.
Aa, ben de onun köpek balığını oynuyorum.
Aynen, bunun bir de köpek balığı var.
Ha, her, her şey var ha bunun. Biliyor musun? Her şekli var.
Tung tung sesleri geliyor.
Ne yapayım?
Halay çek.
Çekeyim mi? Aa bak bir bak. Köpek balığını oynayayım.
Run. Alpen Bedrock gibi yere geldi. Bedrock diyorum ya.
Ay.
Neydi ismi?
Bekle.
Backrooms.
Bekle tuttum.
Aha. Tun tun sesleri geliyor.
Ne? Adı ne?
Arkamda. Tun tun.
Oğlum ama ismi çok garip. Değil mi?
Gelme. Ay. Son anda fırlattım ya.
Hmm, o ne?
Sopayı fırlattım.
Ah, aldın gene.
Hı hı.
Nasıl alabiliyordun?
Ne bileyim ben.
Abi gelme. Okey.
Gelme.
Hiç korktun mu? Kimde? Tun tun tun. Bu kız daha korktu.
Oha, nasıl yok olmadı bir saniye. E, iyi de ben fırlattım. Sopayı fırlattım ona. Son bir canım kaldı. Dikkatli olmam lazım.
Vah! Abi oyuna bak. Arkadaşlar abi beni çektiğim oyunu abi acil çekmeli. Ne? Bu ne? Abi.
Abi sesini kıssana. Ha, sonunda. Tam ortasına atacağız galiba.
Abi oyunu kesinlikle çekmeli abi.
Ne lan bu Roblox? Bak. Abi Roblox'a çok benziyor.
Alay. Öldüm.
Bak abi. Roblox'taki insanlar gibi.
Neyse arkadaşlar, ben bu tun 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 sahuru asla bitiremeyeceğim galiba. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.